Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Brawl Stars oynayacağız. Ve kanalıma yeniden hoş geldiniz. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Bugün üç tane kutu biriktirdim. Bir tane büyük kutu, iki tane de ücretsiz kutu. Birkaç tane şu an yani bir tane daha kasma ihtimalimiz var. Evet, gördüğünüz gibi Dynamike'ı almıştık dün. Onunla oynayacağım şimdi. Yok, onunla oynamayacağım. Alacağım bunu. Bunu alacağım. Ve şöyle rüt, e, rütbe dur. En üst rütbeye yakın yapalım. Üst rütbe en yakın. Şu anlık. Aynen. Buna beş altı kupa gerektiriyor. Buna da altı. Colt alacağım. Colt'la iyi oynuyorum biraz. Evet, başladı. Aha. A F K, A F K. Bak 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 bak. Bana mı karıştın? Kankacığım. Öldün sen. Ya bulcum. Bu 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 bu. Gel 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 gel. Gel. Ya kim var lan? Aha Jackie. Jackie gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Aha bu herhalde. Aha Dynamike onların. Aha gel gel, benimsin böyle. Böyle işte, sen de benimsin. Aha aha geçtim. Herhalde verdi. Aynen verdi. Evet. Ee, şimdi açalım ya. Başlıyorum küçük kutularla. Ve ilkinden bir şey çıkmadı. Ve ikincisini açıyorum. Ondan da bir şey çıkmadı.
Ve iki yüz jeton katlayıcı çok iyi oldu benim için. Ve o iki kutuyu açmadan önce oynayacağız.
Brawn and beauty.
A, dondu ya. Niye oynamıyor? Ha tamam, oynattım. Ya donuyor ya. Bari şu Nita'yı izleyeyim ya. Ya yok. Kimi alalım? Üst rütbe en yakın şu anda Daryl. Onu alalım. Hemen şorta gideceğim. Kaç tane var? Beş tane var. Eve beş tane aldık. Hiç kimse bize karışmadan. Gel bakalım. Gel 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 gel. Aldım. Jesse. Ya yok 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 yok. Onları mı alacaksın? Bir tanesi benim bak. Buradan da mı veriyor? Ve yendik. Şimdi verecek bize yirmi kırk. Evet. Anam doksan dokuz. O. Aa, doksan dokuz değilmiş.
Ve artık başlayalım. Yine bir şey çıkmadı. Bundan hadi inşallah bir şey çıkmadı ya. Nasıl olur ya? O kadar oynuyoruz. Bir şey mi çıkmaz ya? Tamam, en azından bir şey. Ha. Poco yükselteyim bari. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi artık başlayacağım. Hiç şunları elle, şu kupa yolunu ellemeden üç ya büyük kutu yokmuş ya. Kupa yolu, Dynamike'ın kupa yolunda. Oha, yok böyle bir şey. Bak bak nasıl yok ya. dört binden baş. dört bin beş yüzde başlıyor. Yani Tick'in kupa yolunda başlıyor büyük kutu. Hepsini almışız. bin altı yüz, bin sekiz yüzlerde. Onlardan da bir şey çıkmadı zaten. Artık şu büyük kutu ve şu ücretsiz kutunun şansına bakacağız. Ve sonraki videolarda görüşürüz.